Doğal göl bulunmaktadır. Bu kısmın yüzde on birlik can suyuna bırakılması ve bu suyun yüzde seksen dokuzunun tünellere hapsolması durumunda doğal göllerimiz kuruyacak, e, deredeki canlı yaşamı büyük oranda tehlikeye girecektir. Toplu balık ölümleriyle birlikte balık nesli ve deremizdeki yaşayan diğer canlı türlerinin nesli tükenecektir. Dere yatağının genişliği yaklaşık otuz metre olup projenin gerçekleşmesi durumunda iki yüz on dönüm dere yatağı bataklık ve kanalizasyona dönüşecektir. Aynı zamanda susuz kalan dere yatağı beton ve çakıl santrallerimizin hedefi haline gelecektir. Söz konusu ÇED raporunda Çanakçı Deresi'ne verilen toplam zarar bütüncül olarak incelenmiştir. Aynı zamanda gündemdeki beşinci HES'in yapılmasının hemen akabinde altıncı ve yedinci HES'ler devreye sokulacaktır. Çanakçı Deresi'nde bölgeye özgü nesli tükenmekte olan kırmızı benekli alabalık yaşamakta olup bölge halkı tarafından savak diye tabir ettiğimiz biraz ileride balıklar şelalede yukarıya göç etmeye çalışmaktadır. Derenin can suyuna bırakılması durumunda bu seviyesi düşeceğinden balıkların yukarı atlaması tamamen engellenecektir. Suyun soğuk olduğu yukarı yukarıya göç tamamen engellenecek olduğu için regülatör ve HES'ler arası mesafenin uzunluğu yedi kilometre sebebiyle derenin aşağı ve yukarı kesin bağlantısı tamamen kopacaktır. Çanakçı Deresi'nde altıncı ayın onu iki bin yirmi tarihinde Çanakçı Kaymakamlığı tarafından üç bin adet kırmızı benekli alabalık salınmıştır. Kaynak Çanakçı nokta gov nokta tr'de mevcuttur. Bir taraftan kırmızı benekli alabalık nesli devlet eliyle kurtarılmaya çalışılırken diğer taraftan neslin tükenmesine sebep olacak bu projeye izin verilmemelidir. Çanakçı Deresi üzerinde Görele regülatörü ve HES projesiyle can suyuna bırakılması planlanan bölgede Avrasya susamuru, lutra lutralar Çanakçı Deresi'nin farklı bölgelerinde sıklıkla görülmektedir. Normal şartlar altında fotokapanlarla zor fotoğraflarını su samurları Çanakçı Deresi'nde kameralara poz vermektedir. Türkiye'nin taraf olduğu ve imzaladığı Uluslararası Bern Sözleşmesi'ne göre kesin koruma altında olması gereken bu türün yaşam alanları planlanan HES'le tamamen yok olacaktır. Elimizde su samurlarının videoları ve mevcuttur.
Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın görüş yazısında halkın katılımı toplantısında görüşlerin dikkate alınması gerektiği belirtilmiş fakat Görele Regülatörü ve HES projesi ile ilgili halkın görüşleri ve sonrasında CİMER vasıtasıyla Çevre Bakanlığı'na iletilen itiraz konuları ÇED raporundan kısmen ele alınmıştır. Firmanın işine gelmeyen itiraz konuları firma tarafından cevapsız bırakılmıştır. Halkın katılımı toplantısı oldu bittiye getirilerek sanki halkın oluru alınmış gibi gösterilerek rapora eklenmiştir. Doğu Karadeniz bölgesindeki birçok HES'te firmalar söz verdikleri can suyunu dere yatağına bırakmamaktadırlar. Önümüzde çok sayıda kötü örnekleri varken Çanakçı Deresi'nin kaderini ticari ve bir firmanın insafına bırakamayız. Özellikle yaz mevsiminde deremiz kurumaya yüz tutmaktadır. Başvurunun kırk dokuzuncu yıl içinde yapıldığı düşünüldüğünde nehrin debisi yıldan yıla gözle görünür şekilde düşmektedir. Yetersiz olduğunu düşünmemize rağmen can suyu başlangıçta sağlansa bile ileriki safhalarda sağlanamayacaktır. iki bin on yedi yılında bölge halkının yaygın olarak kullandığı ıslık dilinin, yani kuş dilinin UNESCO acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesine girdiği bilinmektedir. Derenin ve ormanın olmadığı yerlerde ıslık dili, kuş dili olmaz. Bölge insanı gürül gürül akan dereleri aşamadığı için ıslıkla kullanarak haberleşmiştir. Bu sebeple ÇED raporunda ıslık diliyle ilgili, yani kuş diliyle ilgili Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan da görüş alınmam, alınması gerekmektedir. Ayrıca regülatör ve HES arasında kalan Köprübaşı, Akköy ve Bakımlı köylerin bağlantısını sağlayan mevkisinde Doğu Karadeniz bölgesinde dahi nehir görülen türün ender örneklerinden çift kemerli tarihi bir köprü bulunmaktadır. Köprü Giresun İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü kayıtlarında Çanakçı ilçesindeki tescilli kültür ve tabiat varlıkları arasında sayılmaktadır. ÇED raporunda bu köprüden hiçbir şekilde bahsedilmemiştir. Proje künyelerinde dere ve köy isimlerine
Ee, bizim de sınırlarımız içerisinde Hatuna Karabök'ten başlayan bu HES'e kuş diliyle hayır diyorum. Çanakçı Deresi özgürce aksın, HES'lere hayır diyorum.